Wrangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above cause you can't get in. I don't want no problem.
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Sıradaki, sıradaki.
Make you shake your ketsu, thank you. Haters take
Ver gazı, ver küsküyü, yansın ortalık.
鉄をネオトックオン熱望ななちままに熱 を
Fiesta R S, ver Fiesta R S'yi bana.
Let's go let's go ぜひライラこのラブから S
Oy, bu araba var ya.
Go New
Bu araba var ya. Amerika Tokyo.
はい、私テリヤキボイスあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲ当弁の数も増えてます。ベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ。忍者風賢者風だけど芸者ウェイこの惑星からの
Oğlum her oyun biz sekiz dokuz level araba alıyoruz. Ananı sikeyim.
Eleven is the spy.
Ev çıktı önüme.
Shiny things and lions, tigers, bears, oh my ride. We fierce and
Güzel, yine kazandık, yine kazandık.
J J Fat and
Devam ki.
Can't beat that with a baseball bat.
M dört. Bu araba bir tık sıkıntı. Hemen değiştirmemiz lazım. Hemen birini daha kazanıp on level olmamız lazım. Bu araba sıkıntı arkadaşlar. Gel baba bana doğru. Gel gel gel, sen benimle yarışa gel. Siktir. Adam dokuz level.
It's gotta be the shoes, gotta be the furs. That's why ladies choose me. All up in the news, cause we so cute. That's why we so huge. Harajuku girls know how I feel. Keeps it real. Not a China man, cause I ain't from China, man. I am Japan.
on level'ız.
You see me go coming out of the black Benz S L R.
O M G G T R.
Get that kind of money.
Hadi bakalım, en sevdiğimden.
Let's go.
Amerika Tokyo. Küçült arenayı, küçült arenayı. Ver kardeşim yeni şarkıyı ver. Ver bana şarkıyı. Birincilik şarkısı bu, tamam mı? Birincilik şarkısı.
Aynen aynen, tam öyle bir şarkı.
Haydi bakalım o zaman. <laughs> <laughs> Hadi be, hadi bize doğru be. Hadi bu sefer bize doğru be. Birinciliği aldık mı? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Lütfen taklatma, lütfen taklatma. Ve sayın seyirciler, bugünlük... Ah! Bunu saymam. Dur, çok basmışız, çok tur atmışız zaten. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Direkt topladım. Birinciyiz.
Ben birincilik şarkısı demiştim.
Bu dans ne dansı biliyor musunuz? Bu o se neydi? Yeteneksizsinize çıkmış ya çocuk. Neydi o? Efe'ye benzeyen var ya, Efe.
Mesutcan Tomay.
Mesutcan Tomay değil. Nurullah Selim dansı bu. Haydi bakalım, haydi bakalım. Skip. Vallahi yok ettik yine ya. <laughs> Ne Kemal'in başarılı olduğu oyun mu?
Riding on a soul. Eee Skid Row beş T L klan kuralım, Team Röh yarışalım. Dur ya, o klan kurma işini nasıl yapıyoruz biz? Bakacağım bir.
Köy gardiyanından.
Durdursana bir şarkıyı, deneyelim. Dur bir kafamız sikilmesin kardeşim. Ee, ulan iptal et diyorum, iptal etmiyor. Evet. Hayır. Tamam, iptal etti. Şimdi o şeyi nereden yapıyoruz? Gruplar mı? Ne o? Nereden yapıyoruz onu arkadaşlar? Bir bilen bana bir yardım olabilirse şu an.
Bak,
Bir takım bul. Takım oluştur. Değil mi?
evet. Büyük ihtimalle.
Herkese açık yapıyorum.
Karbonat dediyse doğrudur.
Takım <laughs> ee, takım adı ne olsun? Hashtag R. Allah Allah ya. R. Hashtag R. Takımı oluşturdum. Amına koyayım, kırıyormuşum değil mi ekrana? Sunucuyla iletişimde nasıl pro şey oluştu ya? Ben hangi sunucudayım şu an? Bekle. Aa, önerilen kulüpler diyor. Ananı satayım.
<laughs>
Kardeşim mizahı ben de seviyorum ama. <laughs> Ya lütfen olsun, lütfen. Allah Allah. Ben bir sunucuda değil miyim ya?
Kelle paça.
Horizon yaşamına bağlan dedim. Kamerayı sağa al please. Kanka ne fark eder ki sağ sol? Sağ altta da şimdi şey var.
Sen çevrim içi misin Kemal abi Steam'de?
Steam'de değil ki bu oyun.
Steam ne alaka?
Tamam işte oradan dene.
Lan oyun Steam'de değil. Heh, şu an online oldu galiba. Tamam, şimdi oluştur diyeceğiz. R. Amına koyayım, Enes de sallıyor ya. Hashtag R onayla. Oğlum yaşama oturumu aranıyor ne demek ya? İnternete bağlı mı değilim acaba?
Server arıyor bekle. Server arıyor.
İnternete bağlı olmayabilir miyim?
Aynen. Olabilirsin abi.
E ne kadar bu server arayacak şimdi?
Olur. Böyle beş on dakikaya çıkarsa problem var.
Oğlum arkadaşlarımın... Allah Allah. <clears throat> Bak sana davet attım, geldim mi mesela? Senin konvoyuna gelebiliyor muyum mesela? Bunu mesela bakalım bir yere. Aa bağlandı lan. Dur. Şimdi kulüpler.
Evet.
Ee, R Hashtag R onayla. Ananın. Oğlum yanımda yanımda herkes online işte. Aa, adam adam da yanımda. Hashtag'ten dolayı mı oluyor? Bence sallıyorsunuz şu an ama.
Etiket yazıyor yani.
R R.
Ne bundan sonra şey derler hani Ö var hani İngilizce falan.
Oğlum burada adam açıklıyor zaten bak. Bak Horizon dört sunucusuyla iletişimde problem oluştu diyor zaten, anladın mı?
E, Biliyorsun bu.
Bu mesela kulüplerde ne? Oğlum ne oluyor bu? Beni niye böyle yerlere atıyor ya? Kulüpler diyorum, adam beni Xbox konsolu yardımcısına attı.
Orada oluşturuyor zaten kulüp.
E ben burada oluşturayım o zaman. O siktir. Baksana adamların kulüplerine. Pro sosyal bir şey. Oğlum iki bin üyesi falan var. Bir şey değil mi? Biz var ya buradan manyak bir kulüp çıkartırız ha.
Bir şey diyeceğim, oradan da bir reklam versek.
Buradan deli bir kulüp çıkartırız ha. Tüm Türkiye'yi toplamamız yok mu buraya Forza oynayan?
Hepsi de bekliyordu. Kemal bir grup açsa da girsek.
Manyak mısın oğlum? Bu oyunun profesyonel yayıncısı ben değil miyim? Cem sikecek belamızı.
Tabii tabii.
<laughs> Dur bir kez daha deniyorum. Olmazsa sonra açarız.
<laughs> Buradan bari tik alalım.
Ana avradını ya. Aman neyse. <clears throat> Eee Hamza Tanka üçleri yarın R P gireceğim mi? Yarın girmem. E, R P ama yayın girerim büyük ihtimal. Hamza Tanka üçleri daha bula kim amına koyayım demiş. Praxel Prime yüksellenmiş, hoş geldin. Deadfire on beşinci ay. Hadi hadi Polis Emre geldi. Cash Point dördüncü ay. Bir YouTube videosuyla hayatımıza girdiniz. Erik Dalı iyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Yarın şey yapalım ya. Yarın Merik Malı Gaming yapalım mı be?
Ya komşu acaba düzeldi mi?
Yarın yarın bir komşu günü mü ya? Komşu komşu sabah.
Bir bakayım düzelmişse gireriz.
Bir komşuya bak, bir de ekstra şu şey oyunlar vardı mesela. Deceit vardı, bir sürü oynayacağımız şey vardı. Onları oynayalım birlikte.
Olur.
Yarın Merik Mala Gaming yapalım bence.
Tabii bizimkiler indirmemiştir bence onu.
R P'ye çok girmeyeceğim ya. Öyle arada bir takıl git, takıl git. Yarın Cahil Cüheyla sohbeti. Yarın bir oturum da toplansın. Yarın artık bir konuşulsun. Dersimizin e, bir sonraki dersimize girilsin. Ee, V K N T R N Green Monsters'ı düzenlemiş. Mert e, üç yüz otuz dört yirmi üçüncü ayını kutlamış. Aslan Kralı üç yüz bit Kemal aç Kemal <laughs> yazmış. Talfat on üçüncü ay Kemal, sevgiyi kalbinde tut. Onsuz bir hayat çiçekler öldüğünde güneşsiz bahçe gibidir. Bu aboneliği oku artık, dört oldu okumadın demiş. Talfat'cığım hoş geldin. Saat öyle. Ha, onu okumuştum. Nazım Zeytin on dördüncü ay hoş geldin. Kendine Emre on dördüncü ay, Atakan Özkan on ikinci ay, Berat Leman on T L. Anıl abi yarın yayın var mı? Ha, oradan sonra okumuştum. Arkadaşlar o zaman sizi ghostluyorum. Ghostluyorum. Ee, sizleri öpüyorum.